Evet canlarım, kanalımızın ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu süreçte nelerden bahsedeceğiz? Bu videomuzun konusu ne olacak? Onur, söz sende.
Evet, bu videonun konusu evlilik sürecine nasıl evrildik, nasıl karar verdik ve sonraki süreç nasıl ilerledi? Bugünkü videomuzun konusu bu arkadaşlar.
Evet, bir önceki videomuzda izlemeyenler için nasıl tanıştık videomuz var. Hemen şuraya bırakacağım arkadaşlar. Lütfen izleyin. Çok eğleneceğinize garanti veriyorum. Güzel bir tanışma hikayemiz vardı. Sonrasında ise bu süreç evliliğe doğru nasıl ilerledi? Bu videomuzun konusu ise o olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, biz Onur'la tabii ki de hem SMS'ler yoluyla hem mesaj yoluyla hem görüşerek kafede işte buluşup bir kahve içerek sürecimize devam ettik. Ve her buluşup bir kahve içmeye gittiğimizde de böyle hayattan keyif aldığımız şeyleri paylaşmaya başladık. Onur da tamamıyla kamp hayatını çok seven, kendisi aynı zamanda dalgıç, profesyonel dalgıçlık da yapıyor. Kaçıncı dereceydi?
Yani iki yıldız dalıcıyım aslında.
Hı hı.
Yani profesyonel amatördüm tabii ilk önce. Yani çok artık profesyonellik şöyle oluyor aslında benim gözümde. Elbette ki teknik bilgilerim falan var ama bunu da işte kurslara giderek biraz daha pekiştirdim ve sürekli çok sık dalış yapıyorum. Çok sık dalış yaptığım için artık o dalış tecrübesiyle beraber bir yerden itibaren artık profesyonelleşiyorsun yani elbette.
Aynen. Hem onlarla ilgileniyordu ve ben de o dönemde sürekli işte izin zamanlarımda falan kendi bir arkadaş grubum vardı. O arkadaş grubumla beraber kamplara falan gidiyorduk biz. Bunları anlattım ve Onur da buna çok şaşırdı. Mesela öyle bir şey hiç beklemiyordu benden. Değil mi? Bence en büyük şaşkınlığın o oldu.
Tabii.
Genelde kendisi beni böyle entelektüel, hani böcekten şundan bundan korkan bir kadın olarak kafasında bir yerde şekillendirmişti.
Yani
Çünkü ilk tanışırken de tanışma videomuzdan da bundan bahsediyordu.
yani
Şimdi ben kamp hayatını çok severim falan filan deyince Onur'un baktım gözlerinde şöyle bir kalp işareti oluştu yani.
tabii tabii.
<laughs> WhatsApp'taki o kalp emojisi gibi.
Evet.
Onu gerçekten hissettim Onur'da. Sonra işte Onur dedi, aa dedi, o zaman dedi ilk izninde dedi bir yerlere falan mı gitsek, yakın yerler falan var dedi. Hatta hatırlıyor musun?
Evet evet. Hı hı.
Öyle bir süreç olmuştu. Sonra işte biz tabii ki bu dönemde her izin zamanlarımızda artık bir kafeye gitmek yerine hani yakın yerlere giderek orada işte balık tutmaya, evet günübirlik işte İskenderun gibi bir yere gittik ilk olarak benim hatırladığım.
Günübirlik böyle evet. Evet. Evet.
İskenderun'a gittik. Sonra Mersin'e gittik mesela. Nasıl ama şöyle oluyor. Gece saat 12 gibi falan yola çıkıyoruz biz. İşte sabaha karşı oraya varıyoruz. Hiç uyumadan arkadaşlar. Ve o zaman ne bir karavanımız var, ne araçüstü çadır var. Hiçbir şey yoktu.
Evet.
Sadece araban neydi? Beyaz bir arabamız vardı.
Evet. Beyaz Hyundai X35 bir arabam vardı.
Evet, o var. Onunla beraber biz yola çıkıyoruz. Yanımıza da o günlük bizi idare edecek kadar eşyalar alıyoruz. O gün işte vardığımızda hemen güzel bir kahvaltı hazırlıyorduk yoldan sonra.
Evet.
Kahvaltı hazırladıktan sonra işte Onur balık tutmayı çok seviyor. Ben de çok meraklıyım böyle konulara. Evet, Gaziantep'te doğdum, büyüdüm ama <laughs> Fisherman.
Fishing.
<laughs> Gaziantep'te doğdum büyüdüm ama her daim böyle denize tutkum çok fazla yüksek oldu. Yani hep böyle merak konusundaydı ve de bir de biyolog olarak hani doğayı falan çok merak ediyorum. Her şeyi böyle araştırma zihniyetindeydim hep. Öyle olunca da işte Onur bunlardan da keyif aldığımı görünce dedi ki ben sana balık tutmayı falan da öğretirim diyor. Ben de aa şaka yapıyorsun falan dedim.
Evet. Yani insan çünkü
Evet.
arkadaşından, özellikle kız arkadaşından falan şunu bekleyemiyor. Bekleyemiyor derken tahmin edemiyor diyelim yani. <laughs> İşte ben balığa gidiyorum. İşte ya bu hafta sonu da örnek veriyorum. Bir hafta sonu görüşeceğiz.
Evet.
İşten fırsat bulmuşuz mesela.
Evet.
İşte ya ben balığa gideceğim. Kusura bakma ya böyle bir düşüncem var. Karşı taraftan şunu bekliyorsun. Genelde öyle geliyor. Ya keşke benimle vakit geçirseydin. Birlikte ne bileyim başka bir aktivite yapsaydık. Bir işte kafeye gitseydik ya da vesaire neyse işte. Şimdi karşından şöyle bir cevap gelince, aa ne kadar güzel ben de seninle gelebilirim yani bana da öğretirsen ben de çok keyif alırım bu işten deyince tabii ne oluyor bu sefer?
Kalp.
Kalpler daha iyice kızarıyor böyle.
Aynen. <laughs> Yakınlaşıyor böyle. Kalp gözü açılıyor.
Tabii elbette insanın gerçekten hoşuna gidiyor.
<laughs> Hakikaten öyle.
Bayağı.
Yani böyle hani doğayla iç içe olması, kendine ait bir özel alan yaratması, Onur'un kendini bu kadar geliştirmesinden ben çok etkilenmiştim. En etkilendiğim noktalardan bir tanesi bu olmuş. Çünkü ben çok sığ düşünceli insanlardan gerçekten hoşlanmıyorum. Çünkü belli bir yaştasınız ve artık hayattan ve karşınızdaki insandan ne istediğiniz, ne olması gerektiğini çok daha net belirleyebiliyorsunuz. Şimdi hayatıma alacağım insanın bana bir şeyler katması gerekiyor. Benim ona bir şeyler katmam gerekiyor. Hep böyle düşünüyordum. Yani bundan sonra hayatıma alacağım bir insanda bu kriterlerin olması gerekiyor diye düşünüyordum. Ve Onur'la geçirdiğimiz her vakit biz çok eğleniyorduk arkadaşlar. Yani gerçekten hani gülmekten çenem ağrıyordu çoğu zaman. Ve hep böyle değişik durumlar yaşıyorduk. Böyle değişik olaylar yaşıyorduk. Yolda giderken başımıza enteresan olaylar geliyordu. Kamp sürecinde böyle değişik değişik olaylar yaşıyorduk ve hep bir mücadele. Sonra o mücadelelerden, o zorluklardan keyif alma noktasını öğreniyorduk. Mesela kampta yumurta yapmak için senin tüpü getirmen lazım, tavayı taşıman lazım, yumurtayı kırılmayacak bir alana koyman lazım.
Evet.
Yani belki de bunlar şu günkü yaşamımız için attığımız en önemli adımlarmış ki biz bunu altyapısını oluşturuyormuşuz ister istemez.
Tabii onların altyapısını oluşturuyorsun ister istemez.
Bunları tabii ki karavan hayatına geçtiğimizde daha net hissetmiş olduk.
Evet.
Ve gittiğimiz her kamplarda balık tutuyoruz, beraber şarkı söylüyoruz, Onur gitar çalıyor, ona eşlik ediyorum falan. <laughs> Sesim de az buçuk <laughs> çok kötü olmasa da idare eder işte. <laughs> Sence?
Yani iyi iyi güzel.
Güzel mi?
Gitarla eşlik ediyorsun.
Evet.
Ben de öyle zaten.
Yani çok o kadar iyi diyemem ama hani çok da aynen kötü de değil.
Benim de sesim güzel değil ki. Gitara eşlik ediyoruz işte bir şekilde uyduruyoruz yani.
Yani birbirimize önemli olan vakit geçirmek yani.
Aynen öyle. Sanatçı olacak halimiz yok bu yaştan sonra.
Yani kargalar ölmüyor en azından.
He, tabii tabii tabii.
Cenaze töreni kalkmıyor yani. O kadar da kötü değil.
Değil. Kargo olmuyorsa da bir serçe ölüyor.
<laughs> Ondan sonra neyse işte biz her geçirdiğimiz vakitten keyif almaya başladık falan.
Tabii ki şaka yapıyorum.
Mesela bir gün içinde git gel yapıyorduk. Geceden çıkıyorduk, uyumuyorduk.
Evet.
Gidiyorduk, balık tutuyorduk. Akşam yemeğimizi yiyorduk, zaman geçiriyorduk. Ve ben şunları çok iyi hatırlıyorum Onur. Mesela o alanı keşfediyorduk, yürüyorduk mesela bir saat kadar gittiğimiz her...
Zaten en güzeli bu. Yani kamp alanında bilmediğin bir yere gidip o alanı keşfetmek o zaten insanı gerçekten en cazibeden kısımlardan birisi o.
Evet. Evet, yani biz şunu fark ettik. Yani bir kafeye gidip kahve içmek, yani bunu herkes yapabiliyor. Her istediğimiz zaman gerçekleştirebileceğimiz bir şeydi. Ama biz her izin zamanımızda böyle şeyler yapalım. Her izin zamanımızda böyle şeyler yapalım. Tamamen mantığımız buna büründü ve inanılmaz keyif alıyorduk.
Evet.
Ve bu süreçler gerçekten bizim birbirimizi tanımamız açısından da çok büyük artı sağladı. Mesela bir gün gibi bir süre geçiriyorsun uyumadan.
Evet.
Ve hani o süreçler bile hani bir insanla ne kadar yakın olabilirsin, ruh eşin mi, anlaşmazlıklar yaşadığımız dönem de oluyordu. O durumda neler yapmamız gerekiyor, kamp alanının zorlukları, her şeyi deneyimledik yani ister istemez o süreçler bizi ciddi anlamda güdüledi yani ve her seferinde ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini öğrenerek kamplara gitmeye devam ettik.
Evet. Evet. Aslında zaten şöyle bir gerçek var ya herkesce bilinen. Bir insanı tanımak istiyorsan, bir insanı tanımak istiyorsan onunla ya tatile git ya da birlikte <coughs> uzun yolculuk yap.
Ne? Pardon. <clears throat>
Yani uzun yolculuk yap ya da tatile git.
Evet.
Bunu zaten herkes bilir. Aslında bizim hobilerimiz bu olduğu için zaten öyle yapıyorduk.
Evet.
Yani tatil, kısa tatiller, günübirlik tatiller ve seyahatler. Birlikte seyahat ediyoruz. Birlikte kısa tatiller yapıyoruz.
Evet.
Bu da elbette ki birbirimizi daha tanıma sürecine daha hızlandırıyor birbirimiz açısından.
Evet.
Yani böyle ilerledi.
Ve sonra biz baktık ki bu kamp olayından çok büyük keyif alıyoruz. Ama eşyalarımız sığmıyor. Onur'da o dönem bir araba değiştirme planı falan vardı. Duster almıştın normal Hyundai'yi satıp.
Evet ama bunlar tabii daha sonraki evreler.
Öyle bir sonraki evreler.
Biz aslında şu anda konunun dışına çıkmayalım bence. Çünkü nasıl yani bu konuya nasıl karar verdik?
Ama
Evlilik sürecini nereden evrildi?
işte tamam bu sonra işte Duster aldık, araçüstü çadır alındı. Halen biz bu durumlara devam ettik.
Daha doğru.
Devam ettikten sonra sürecimiz daha da anlamlı hale geldi ve biz artık hani iki arkadaştan çok böyle iki sevgili yoluna doğru ilerlemeye başladık.
Evet.
Yani hani
Evet ama ben onun öncesinde karar vermedik mi şeye? Yani bu bence onun öncesinde karar verdik.
neye?
Tabii yani kafamızdaki fikir oluştu. Bir o konuşma hani bir artık ben sana geleceğim, sana bir şeyler anlatacağım. Önemli bir konuşma yapacağız. Evresi bence bunlardan önce.
Hayır.
Öyle mi?
Evet, evet.
Sonra mı? He, tamam o zaman.
Çünkü yaşanmışlıklar daha fazla arttı ve biz hani öncelikle gerçekten ikimizin de düşüncesi şey değildi yani hani böyle Nasıl ifade etsem? İşte takılalım bir dönem de sonra keyfimize bakarız tarzında değil de birbirimizden hani vakit geçirmekten keyif alan iki insan haline dönüştük.
Evet. Evet, evet.
Yani sürecimiz öyle oldu.
Evet.
Çünkü beraber bir şeyler yapmaktan keyif almaya başladığımızı fark ettik.
Doğru.
Sonra işte o süreçlerimizden sonra Onur şey dedi. Ya dedi ben arabayı değiştirmeyi düşünüyorum falan. Araçüstü çadır alayım en iyisi. Bu kampa gidiyoruz. Onur'un kendi ekipmanları, bizim kampa giderken götürdüğümüz birçok eşya, oltası, tüpü, işte kapkacak.
Evet.
Onları hep ben ayarlıyordum. Piknik sepeti gibi bir şey düşünelim. Onları da işin içine kattığımız zaman çok zorlayıcı oluyordu. Hani bunu daha iyiye çevirip o zamanlarda vaktimizi nasıl geçirebileceğimize doğru yöneldi. Ve sen o sürede Duster'ı sattın, araçüstü çadır almaya gittik.
Evet. Yok, Duster'ı satmadım.
Pardon, Hyundai satıp Duster'ı aldın ve o sırada da tabii biz bu kampçılıktan keyif aldığımız için işte çadır falan mı alsak, acaba bir gün öncesinden gitsek, kalsak gibi durumları düşünmeye başladık ama ben gerçekten hani ne kadar olursa olsun asla bir şeye hayır demem ama yer çadırında ben zorlanırım.
Hyundai'yi sattım, Nexus.
Yani şu an karavanda yaşamama rağmen yer çadırında kalamam yani. O düşünceye sahip bir insanım. Onur da dedi ki bak farklı çadır modelleri falan var dedi. Araçüstü çadır falan. Tabii bu anlattığımız süreçler belki de bir yıl sonrası falan yani. Bir yıl gibi bir süre geçmiş.
Tabii tabii.
Artık biz sevgili durumuna evrilmişiz.
Evet.
Yani artık adı konmuş, sevgili olmuşuz falan. Öyle bir sürecimiz var. Sonrasında tabii o dönemde Adana'ya gitmiştik araçüstü çadır için.
Evet.
Adana'dan aldık biz araçüstü çadırı değil mi?
Evet. Ben bir şey buldum.
Adana'dan bir abiden almıştık.
Bu çadır işi yapan bir arkadaşı buldum internetten araştırarak.
Evet.
Sağ olsun o da bize çok yardımcı oldu bu konuda.
Evet.
Çok iyi bir insan.
O abimiz gerçekten.
Orada buradan selam yollayalım. Adana'daki Uğur abi.
Evet, Uğur abi.
Uğur abiye buradan çok selamlar iletelim. Uğur abi bu konuda bize çok yardımcı oldu. Gaziantep'ten kalkıp Adana'ya gittik.
Evet. Bizi evinde ağırladı, karşıladı, ikramlarda bulundular.
Ve evet,
Hiç tanımıyorlar mesela bizi. Gerçekten insanın hayatta iyi insanlarla karşılaşması çok büyük bir lüks diye düşünüyorum. Çok büyük bir nimet, çok büyük bir şans olarak değerlendiriyorum.
kesinlikle.
Bizi o kadar güzel Uğur abi yönlendirmişti ki ben yani çadırı görür görmez dedim ki bu bizim çadırımız yani. Bizi o kadar iyi çözmüş ve anlamıştı ki kısa bir süre içerisinde. Hani bize çok güzel bir araçüstü çadır önermişti ve o gün biz Adana'da o çadırı alıp döndük diye hatırlıyorum.
Evet, aynen öyle oldu.
Değil mi? Öyle oldu. Sonraki sürede biz daha fazla eşyalarımızı koyabiliyorduk ve bunun avantajlarını yaşadık. Bu sefer ne alıp ne almamamız gerektiğini de çok net öğrenmiş olduk ve bu süreçler bizim şu anda karavan hayatında ciddi anlamda büyük artı sağladı. Yani şu anda biz neyi nereye koymamız gerektiğini biliyoruz.
Tabii
Bunlar hep bir tecrübe oldu gerçekten bizim için ve bizim o zaman aklımızda hani karavanda yaşayalım gibi bir fikir dahi yoktu.
evet, çok tecrübe oldu bize. İyi tecrübeler oldu.
Şöyle Onur'un aklında hep böyle bir fikir varmış ama hani benim de hayalimdi karavanda yaşayabilmek ama o zamana kadar bile biz böyle bir konuşma hiç geçmemişti yani aramızda.
Evet, tabii. Evet.
Sonra tabii bu süreçlerimiz bizi birbirimize çok daha yakınlaştırdı.
Ben çünkü kamplar falan derken ben yavaş yavaş aslında bilinçaltından <laughs> işliyorum bu konular.
Hain oğlum.
<laughs>
Hain Nomnom beni o zamanlarda bu konularla alakalı ciddi anlamda şey yapıyormuş böyle, güdülüyormuş yani.
Tabii tabii.
Bilemedim arkadaşlar, oyuna geldim gerçekten.
Karavana doğru evirmeye çalışıyorum.
Evet ama ben gerçekten keyif alıyordum yani. Eğleniyorduk da, bayağı eğleniyorduk. Yani eğlencenin dibini görüyorduk arkadaşlar. Şöyle düşünün, hiç kimsenin bilmediği bir alandasınız. Yanınızda güvendiğiniz bir insan var. Onunla beraber hani avazınız çıktığınız kadar şarkı söylüyorsunuz, dans ediyorsunuz. Yani istediğiniz gibi yemek yiyorsunuz, balık tutuyorsunuz saatlerce. Yani biz çok Onur'la sabaha karşı olta elimizde güneşi karşıladığımızı bilirim yani.
Evet. Tabii canım.
Öyle zamanlarımız var. Yani bunlar çok anlamlı ve kıymetliydi. Ve artık yani bu ilişkinin bir adını koymak gerekiyordu bu kadar paylaşımdan sonra.
Evet.
Ki Onur bir ara böyle bir buhrana girdi bu durumla alakalı. Sendeyiz.
Ya bu buhran demeyeyim de ben aslında şöyle oldu.
<laughs> Şöyle bir saniye araya ben gireyim. Şimdi ben de belli bir yaşta bir insan. Evlenmeyi gerçekten hiç düşünmüyordum Onur'a kadar. Ki Onur da aynı şekilde evlenmeyi hiçbir zaman düşünmemiş. Ama yani biz birbirimizden o kadar keyif alır duruma geldik ki ya ben artık Onur'dan ayrı bir zaman geçirmek istemediğimi daha doğrusu fark ettim. Ve onunla evlenme fikrine doğru evrildim. Yani ben bu insanla hayatımın geri kalanında da devam edebilirim. Bu insanla gerçekten bir ömür geçer zihniyetine kapıldım. Evet.
Evet.
<laughs>
Yani bende de tabii ki bunlar bende de oluştu. Bu düşünceleri ben de kendimde hissettim. Ama şöyle Çiğdem'in de bahsettiği gibi ben aslında evlilik o zaman düşünmüyordum.
Evet.
Duygularım elbette ki var ama duygularıma bir şekilde ket vurmaya çalışıyordum. Yani aman oğlum sakin ol, tamam sakin, tamam sakin. Hep kendime tamam sakin, tamam sakin modundaydım. Yani bir şekilde önüne geçmeye çalışıyordum ama tabii ki kendi kendine ilerliyor bazı şeyler. Ama bir gün gerçekten şu oldu. Tabii ki bir gün şu oldu diyorum ama onun öncesinde <coughs> yaşadıklarımız işte kamplar birlikte işte tanışıp aktiviteleri beraber keyifli bir şekilde yapabilmemiz, bundan senin de keyif alabilmen, benim evet ya benim hobilerime senin de aynı şekilde cevap verebilmen bu benim çok hoşuma gitti.
Bitsin istemiyorduk ya.
Çünkü benim hayatımda olmazsa olmazlarım elbette ki var hobiler olarak. Bu çünkü insanın deşarj olmasını sağlayan ve gerçekten sevdiği bir şey. İşte balık tutmak, işte bir tekneyle açılmak. Yani aslında en büyük hobim bu. Dalış yapmak, dalış yani hepsini genel olarak balıkçılık diyeyim yani. Bu benim hayatımda sürekli olacak bir şey. Senin de bunlara cevap vermen gerçekten beni kalben çok etkiledi yani. Sonra Bir gün tabii şu oluştu. <laughs> Tesiste oturuyorum bir gün. İşte hocayla muhabbet ediyoruz. Buradan Onur Hoca'ya da çok selam iletelim. Şevki Hocama da, Bekir Hocama da aslında hepsine selamlar olsun.
Evet. <laughs> Onlar bizim için çok kıymetli insanlar.
Muharrem abiye de. Evet, benim kulüp çalışanlarım, o zamanki arkadaşlarım, antrenörlerim, müdürüm falan vesaire. Ama o gün Onur Hoca'yla oturuyorduk. Adanalı kendisi de zaten. Allah'ın adamı. <laughs> Evet.
Adanalı, Allah'ın adamı Onur hocam.
Onur Hoca'yla işte bayağı bir muhabbet ettik.
<laughs>
Böyle gece ilerledi.
Onur hocamız da evli bu arada. O dönem yeni bir kız çocukları vardı.
Evet. Evet, evet.
Eşi de çok hanımefendi bir insan Zeynep.
Evet.
Ve hani onlar da ara ara görüştüğümüz insanlardı bu dönem.
Evet. Sonra işte Onur Hoca'yla bayağı muhabbet ederken Onur Hoca bana şöyle fikirler verdi. Ya hocam dedi. İşte yaşın ilerledi. Ha ilerledi hocam. Tabii ilerledi. <laughs> İşte hocam sen de işte bak düşünebilirsin.
<laughs>
Çiğdem Hoca da çok düzgün bir insan. İşte o da tanıştı tabii zaten hocalar diğer hocalar gibi. Ya işte niye düşünmüyorsun hocam? Neden olmasın? İşte bak senin aslında yaşam tarzına uygun çünkü online olarak çalışıyor. Örnek veriyorum sen gittiğin bir yerde antrenör olarak çalışıyorsun sonuçta.
Onu sonraki videoda anlatacağız. Onu sonraki videoda.
Ama ben şimdi şey olarak düşünüyorum.
Tamam, evet yani hani iş hayatım ona uygun.
Kafa olarak. Ha, ha tamam.
Çok spoiler verme. <laughs>
İş hayatım bana uygun. Benimle gidebileceğim yerlere gelebilecek bir şekilde. Sonuçta memur olarak bir yerde çalışmıyor.
Evet.
Ya da işte gittiği bir yerde yani ben örnek veriyorum. İşte Ankara'ya gideceğim. Ankara'da bir takıma transfer oldum. Ben şimdi ama Samsunluyum. Örnek veriyorum. Evimi Samsun'da tutup da Ankara'ya çalışmaya gidip Samsun'da sürekli gidiş geliş, izinlerde gidiş dönüş yapacağım. Evim burada olacak. Öyle bir durum yok. Ben Ankara'ya transfer olsam benimle Ankara'ya, İstanbul'a transfer olsam İstanbul, İzmir neresi olursa olsun. İşte Muş, Ağrı, Van neyse yani.
Yanı başında.
Türkiye'nin her bir tarafında benimle gelebilecek ve aynı zamanda işini de devam ettirebilecek bir şey vardı. Ortam vardı. Zaten gerçekten birlikte yaşadığımız hobilerden birlikte inanılmaz keyif alıyoruz.
Evet. Evet. İkimiz de biraz hastayız bu videoları çekerken.
Ha, evet, ha, evet.
Al hayatım istersen.
Teşekkür ederim. Ben tam sen kesin.
<laughs> Şöyle burnumu <laughs> bir sileyim, kusura bakmayın arkadaşlar.
Yani evet, aynen.
<laughs> Bu dönem biraz hastalıkla boğuşuyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonra Onur Hoca da bunu bu şekilde destekleyince hocam dedi neden olmasın işte bak senin yaşam tarzına da uygun zaten iyi vakit geçiriyorsunuz işte birlikte.
Herkes çok eğlendiğimizi görüyordu yani. Herkes çok yakıştırıyordu arkadaşlar.
Evet gerçekten öyle.
Yani.
Sonra Onur Hoca da beni bu şekilde zehirleyince ah be Onur Hoca yaktın beni buradan gerçekten ona şimdi söylemek istiyorum.
Yaktın mı?
Beni yaktın Onur Hoca. Ne yaptın bize Onur Hoca diyormuşum şaka yapıyorum tabii ki.
Wink.
<laughs> Onur Hoca hep senin yüzünden. <laughs>
<laughs>
Tabii şaka yapıyorum. Yani Onur Hoca aslında şey yaptı. Orada bana bir şey olarak destekledi. Fikir verdi demeyeyim de destekledi yani.
He.
O değil ya. Destekledi yani beni öyle söyleyeyim.
<laughs>
Onur Hoca da desteğiyle aklımda iyice yer etti. Kalbimde yer eden şey aklımda da yer etmeye başladı. Ondan sonra bir gün dedim ki Tamam ulan gideceğim konuşacağım.
<chuckles> Ama bana da mesaj attı.
Gerçekten diyeceğim ki
Hiç unutmuyorum o günü. Dedim ki akşam seninle çok önemli bir şey konuşacağız dedi. Aa tabii ben aklımda fikrimde tabii bir şeyler oluşmuş benim de. Ben diyorum ki kesin evlenme teklif edecek falan diyorum yani. Böyle düşünüyorum. Dedi ki akşam dedi dışarıya çıkalım dedi. Güzel bir yerde yemek yiyelim falan dedi. Seninle konuşmam gereken durumlar var dedi.
evet.
Hazırlan dedi. Bu saate gelip seni alacağım dedi. Ben de tamam dedim.
Çünkü kafamda artık ben bir şeyleri düşündüm.
Evet.
Artık oturttum ve dedim ki ya gideyim ben bu zamana kadarki yaşadıklarımı anlatayım, geçmişimi anlatayım. Ondan sonra onun geçmişini dinleyeyim. Kafamızda birbirimize karşı soru işareti olmasın. Birbirimizin çünkü çok böyle anlatmadık. Elbette ki anlattık ama hep böyle yüzeysel şeyler. Sonra birbirimize karşı işte evlilikten beklentilerimiz ne olabilir? Ben kendi yaşam tarzımı söyleyeyim ona. Diyeyim ki yani işte benim hayatım bu şekilde ilerliyor. Antrenörlük yaşamım bu şekilde. Kariyerim böyle devam edecek. Allah kısmet ederse. Sen bu hayata uyum sağlayabilir misin? Vesaire.
Diye.
Bunları açık açık her şeyi konuşayım. İşte benim Samsun'daki yaşantım, işte evimiz, köyümüz vesaire bilmem ne. Benim aslında bir köylü olduğumu anlatayım dedim ona. <laughs> Köylü bir adama varmak ister misin? Bunu bir anlatayım dedim yani.
<laughs> Sonra işte geldi beni aldı. Biz çıktık yemeğe gittik falan. Derken konu bir şekilde oraya bağlandı. İşte dedi ki Çiğdem dedi bak dedi benim yaşamım dedi zorlu bir yaşam gerçekten dedi. Yani dedi ben dedi 3 hafta bir kulüple çalışırım. Bir bakarsın 3 haftanın sonunda ilk olarak bizim ülkemizde ne yazık ki hocalar kovulur dedi. <laughs> Bu sözünü hiç unutmuyorum biliyor musun?
Tabii. Evet.
Hep kafamda bu şey var yani gerçekten.
Yani öyle çünkü futbolda böyle yani
Futbolda böyle dedi tamam mı? İşte dedi ki Çiğdocum dedi.
antrenörler iyidir. Futbolcuyu çünkü şey yapamayacağın için sezon içinde çünkü sözleşmeler futbolcuların bakidir, devam eder ama antrenörler sürekli değişebildiği için durum bu vaziyette.
<chuckles>
O yüzden ben de dedim ki yani üçüncü hafta bile gidebilirim.
Evet. Bak dedi kovulabilirim dedi.
İkinci hafta, birinci hafta.
Nasıl yapacağız dedim peki yani hani bu kadar ev sürecini sürekli değiştirebileceğimiz alanı nasıl yapabiliriz dedi. Sonra döndü dedi ki kiralık ev tutacağız dedi. Yani hani başka türlü yolumuz yok dedi. Hani kiralık ev tutabiliriz dedi. Yani senin düşüncen nedir? Böyle bir şey kabul eder misin dedi. Bana gerçekten hani samimiyetle konuştu o noktada.
Buraya bir yok.
Hani benim hayatım bu kardeşim. <laughs> Öyle dedi yani. Benim hayatım bu kardeşim. Kabul ediyorsan böyle.
Aynen.
<laughs> Kabul etmiyorsan <laughs> sen bilirsin demeye getirdi. Bu dedi yani direkt olarak bana. Yani kabul ediyorsan ben buyum kızım dedi. Köylüyüm dedi.
Aynen.
Köyümüz var dedi. Ara ara köyümüze de gideriz. Ben de böyleyim. Aa gerçekten mi? Gerçekten ben köy yaşamını çok severim falan. Böyle böyle. Yani hep bir konuşmamızda beni ona yakınlaştıran durumlar oldu. Sonra dedi ki bana yani ihtimallerimiz var. İlk ihtimali söyleyeyim dedi. Hani karavan yaşamını söylemeden önce bana dedi ki hani istersen dedi eşyalı bir ev tutabiliriz dedi. Ama dedi 3 hafta sonra dedi tekrardan dedi o oradan sözleşmemizi feshedip başka bir yere gidebiliriz dedi. Ben dedim ama o zaman aralığında benim işim bu sefer sıkıntıya girecek. Çünkü benim hali hazırda online eğitim vererek ders vermem devam ediyordu. Yani dersimi iptal etme gibi durumlarım olamaz dedim. O zaman dedi daha güzel bir teklifim var sana. Hani bunu nasıl karşılarsın bilemiyorum açıkçası dedi. Hani böyle bir yaşamı ister misin onu da bilmiyorum falan dedi böyle. Neymiş dedim. Karavanda yaşamak ister misin dedi.
Böyle bana. Ben böyle. Sen ciddi misin? Falan oldum böyle. Hatırlıyor musun o anı?
Ay ben şok yaptım.
Ay ben şok dedim böyle. Çünkü şu an söylerken bile kalbim yerinden çıkacak. Benim çocukluğumdan beri hayalim bir karavanımın olması. Ve bunun ya biz o zamana kadar da hiç böyle hani karavanla alakalı bir şey de konuşmadık. Yani hani konuştuk mu onu da ufak tefek konuşuyorduk, evet.
Yani ufak tefek ufak tefek konuşuyorduk çünkü kamp yaptığımız için.
Ha evet, kamptan dolayı evet doğru konuşuyorduk ama hiç böyle hani tam zamanlı yaşam modunda hiç değerlendirmemiştik.
Ha, evet. Tabii doğru.
Ben böyle oldum direkt. Yaşarım dedim. Hiç düşünmeden.
Evet.
Yani hiç düşünmeden yaşarım dedim.
Gerçekten.
Neden olmasın ki? Ve bu benim hayalim dedim gerçekten. Gerçekten de öyleydi. Hani tam zamanlı yaşam olmasa bile hani belli bir dönem karavanla böyle Türkiye'nin dört bir yanını gezip hani coğrafyamızı öğrenmek, kendi ülkemi görmek, gezerek bir şeyleri öğrenmek en keyif alacağım şeylerden bir tanesiydi. Ve genelde iş hayatımın yoğunluğu vesaire buna çok müsaade etmiyordu.
Evet.
Ve tek başıma ülkede bir kadın olarak bunu hani gerçekleştirmek kendi çapımda çok zor bir süreç olacaktı ve hani olabilirse bu belki ileride eşimle beraber gerçekleştirebileceğim süreç olarak hep erteliyordum hayatımda.
Evet.
Ve bu Onur'la beraber ve Onur'un isteğiyle beraber bana geldi ve Onur'a ben bunu kabul ederim dediğimdeki gözündeki o ifadeyi yine unutmuyorum arkadaşlar. Ya gözlerinin içi doldu gerçekten. Onu çok net hissettim yani.
Evet çünkü yani gerçekten yani ilk anda beklemiyordum.
<laughs> Evet.
Şöyle düşünüyordum yani ben anlata anlata işte kampları örnek vererek işte videolar izleterek vesaire bir şekilde ikna etmeye çalışırım diye düşünüyordum. Çünkü onun altyapısını, bilinçaltını ben alttan alttan işlediğim için <laughs> dedim ki bu kampları seviyor, sevdirdik, birlikte balık tutuyoruz, şudur falan.
Evet. <laughs> Evet.
İşte kamp, işte karavan hayatını, karavan yaşamının nasıl olabileceğini anlatır, anlatır, anlatır bir şekilde kabullendirebilirim diye düşünüyordum.
Evet, evet.
Ama ilk anda kabullendik yani onun da böyle bir düşüncesi olması zaten olayın tuzu biberi oldu gerçekten.
Evet. Ve biz hemen o gün çok mutlu bir şekilde Onur beni evime bıraktı ve ayrıldık. Ve o gün yine ilk tanıştığımız gün gibi bu sefer hızlıca planlar yapmaya başladık, konuşmaya başladık.
Evet.
Nasıl yaparız falan filan, o heyecanla karavan bakıyorum.
Evet.
<laughs> Onur bana ay neyse.
İsim vermeseydin iyiydi. Heh,
<laughs> İşte X firmasından bakıyoruz işte şey diye.
karavan.
Karavanın modellerine bakıyoruz. Nasıl olabilir? Bütçemize nasıl uygun olabilir? Nasıl bir bütçeyle oluşturabiliriz falan.
Bu arada lafını kesiyorum da şimdi artık bu süreci anlattık.
Hı hı.
Yani bundan sonraki anlatacaklarımız bence başka başka bir süreç gibi.
Tabii tabii onu.
Çünkü video da bayağı uzadı sanki.
Evet zaten uzadı.
Hı hı.
Anlatacağız zaten. Hani karavan sürecine nasıl girdiğimiz, o süreçte evlilik teklifi süreci, sonrasında yaşadığımız bir deprem olayı var.
Evet.
Onları da size bir sonraki videomuzda anlatmış olacağız arkadaşlar.
Bence de.
Bu şekilde bu videomuzu artık sonlandıralım, değil mi?
Sonlandıralım. Evet. <laughs>
<laughs> Evet, bakalım bundan sonraki süreçte bizi ne bekliyor. Her videonun sonunda kızımızla beraber kapatmak isterdik ama minik yavrumuz uyudu.
Şu anda evet uyudu.
<laughs> Onu rahatsız etmek istemiyoruz.
Aynen.
Yiğit Ailesi Karavanda olarak bir sonraki videoda hoşçakalın.
Görüşürüz. <laughs>